Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3,5 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de ön yüzden bir sıra düz ördüm. Arka yüzden modelin kurulumuna başlayacağız çünkü. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım ben. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şimdi arka yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelin birinci sıra arka yüzündeyim. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Yapımı oldukça kolay. Birinci sıra arka yüzde ilmeklerimin tamamını düz öreceğim. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, arka yüzden ilmeklerimi düz örerek başladık. Modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. Modelimiz 5 ilmek üzerine kuruluyor zaten. Şu kalan 3 ilmeğimin bakın şöyle ipimi arkaya aldım. Şurası değil, bakın şu 2 ile 3'ün arasındaki ipi alıyoruz bu şekilde. Uzattım. Şişimde duruyor ve ilmeklerimi düz örüyorum bu 3 ilmeğimi. 1, 2, şöyle 3.
3 ilmeğimi düz ördükten sonra bu aradan çıkardığım ilmeğimi bu 3 ilmeğimin üzerinden arkaya doğru alıyorum. İpi benden yana aldım. Bir modelle diğer modelin arasında 2 tane ters ilmek var. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin arasındaki ipi bakın şu şekilde alıp uzatıyorum. Daha sonra bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tek tek. 2 ve 3. Ve bu ara kısımdan çıkarmış olduğum ipi de 3 ilmeğin üzerinden atlattım bu şekilde. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin ara boşluğundaki ipi bakın bu şekilde alıp uzattım. Daha sonra burada ilmeklerimi düz örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi düz ördüm. Bu ara boşluktan çıkarmış olduğum ipimi de bu şekilde 3 ilmeğimin üzerinden atlatarak arkaya aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi bir kez daha kuralım modelimizi. Arka yüzden kuruyorduk modelimizi. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Bu sırayı biraz gevşek örmemiz gerekiyor. Diğer türlü ilmeklerimizi örerken biraz zorlanabiliyoruz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, ön yüzdeyim tekrar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters örüyorum yine. İpimi arkaya aldım. Bakın yine ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin arasındaki ipi bu şekilde alıyorum. Uzattım. Şişimde duruyor, sağ şişimde. Ve bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu ara boşluktan çıkardığım ilmeği de 3 ilmeğimin üzerinden atlattım ve modelimiz artık şeklini almaya başladı. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin ara boşluğundaki ipi bu şekilde alıp uzattım ve ilmeklerimi düz örüyorum. 3 ilmeğimi. Daha sonra bu ara boşluktan çıkardığım ilmeği şöyle 3 ilmeğimin üzerinden atlattım.
2 ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Yine ikinci ilmekle üçüncü ilmeğin ara boşluğundaki ipi aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bu ipimi 3 ilmeğimin üzerinden atlatıp arkaya aldım. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, modeli iki kez kurduk. Model dediğim gibi hep bu iki sıranın tekrarından oluşan gayet kolay ve de şık bir model. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Şöyle ip altına koydum ki model daha iyi anlaşılsın diye. Modelimin arka yüzden duruşu da bu şekilde. Yapımı oldukça kolay ve de şık bir model. İki sıradan oluşuyor sadece. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Dilerseniz bu şekilde lastiksiz de kullanabilirsiniz. Çünkü bu şekilde de toparlama yapmadım model ya da dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Birazcık onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bere olur. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında, ev tekstilinde, çocuk yelek süveterlerinde, hırka yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.